Demir, ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın?
Sen karışma.
Ne demek karışma? Bu garibanların ne günahı var?
Hak ettiler Cengo.
Demir!
Hak ettiler.
Demir durdur şunları! Demir! Durun! Yapmayın! Durun diyorum! Yapmayın! Durun! Yapmayın! Durun! Yapma diyorum! Yapmayın! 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 Durun! Yapmayın! Yapma! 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 Yapmayın! Yapma diyorum yapma! Yazık yapma!
Uğurlar yanıyor. Kalkın uğurlar yanıyor. Kalkın çoluğumuz çocuğumuz yanıyor. Kalkın. Allah rızası için. Kalkın.
Koşun! Yanıyor! Yanıyor! Yanıyor!
Koşun.
Saniye abla! Saniye abla! Uğurlar yanıyor cayır cayır.
Bırak dedim, bırak.
Yenge, Uğur'a gideceğim, bırak. Abim yaktırdı.
Fadik, ne oluyor?
Uğurlarda yangın çıkmış Şermin Hanım.
Aa, ay gene soba falan devirmiştir bunlar.
Ne bileyim Yılmaz Uğurlarda ortada. Yılmaz! Yılmaz! Yüzümden,
Yenge, yenge, yenge.
Anam!
Gülten! Bırak, kurbanım.
İnsanlar benim yüzümden yanıyor.
Sen sus, sus, sus.
Yenge ne olur ya. Kurban olayım.
Gülten sus! Gülten sus, yakacaksın hepimizi.
Yılmaz diye diye mahvedeceğim. Gülten. Allah'ın kitabın varsa, peygamberin varsa sus ne olur Gülten.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.